Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Yusuf Beytullah var. İki numara nereden geldi hiçbir fikrim yok. Bugün Livik girdik işte, dalmayı oynayacağız. İyi bir kille bakalım win alabileceğiz mi?
Selam arkadaşlar.
Benim bu niye böyle oluyor?
Erkan adam yok.
Nasıl adam yok ya?
Adam gelmedi. Buraya hemen silah
Arabaya binin de gidelim. Az bir loot yapın. Arkadaşlar savaştayken görüşürüz. Arkadaşlar arabayı bulmaya becerdik bir süre sonra. Hindistan'a gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Erkan git koltuk kullan ya.
Evet arkadaşlar kafaya attık. Sıkan var. Bu arada Hindistan kafaya attık arkadaşlar biz. Kit var mı? Bayılma sakın. Gelin yukarıda adam var, dalam ona. Yusuf yürü. Arkandayım.
Taktik. Ah, killeri çalarsam böyle olur bot. Uy, uy.
Yusuf taktiğini yaptın mı? Hemen taktik. Beş el altı at. Beş el altı at.
Dur.
Hemen az bir şey at dibine.
Bir dakika.
At hadi at.
Al.
Dalan mı?
Geldi.
Yok, adam geliyor. Güzel. Battle ölmüş ya.
Aha.
Yeni fark ettim. Bu sefer de o sağ çıkamadı buradan. Burası temiz sadece, dalan başka yerlere. Yapamadım ya, canım gitti.
Uy uy uy. Erkan dört x Nordic X lazımsa bu adam.
Tamam. üç x daha saldırım.
üç mü kullanıyorsun?
üç bilmiyorum, hiç çekmiyor lan. İp gibi sprey atıyor.
Ben eskiden üç kullanıyordum. üçü bıraktım.
Şeyden. Power Melt'te mi ne bir şey var ya şurada, ona dalan.
Lazer.
Hadi gidelim.
Power plant.
He orası işte. Arkadaşlar orada görüşürüz.
Zıplıyor. Buraya kafa attım artık.
Evet arkadaşlar. Bura geldik işte, adını söyleyemiyorum. Kafa atsana Yusuf bak ama içeride adam var mı?
Power plant.
Abi ya.
Yok herhalde ya.
Aha.
Drop falan var mı gidelim? Botmuş ya. Hadi gidelim. Atla atla, loot'un sırası değil.
Botlar kıyafetler oluyor.
<laughs>
Bottan da kıyafetlerini seviyorum ben.
Sen tabi acayipsin. Gez kafana göre ya. Arkadaşlar ben savaş olunca başlatırım videoyu, görüşürüz. Başlattım.
Arkadaşlar drop'a gidiyoruz.
Hay ben oyunun drop koyma yerini. Sal sal. Sal arabayı sal. Sus, ses sal ona giden. Gel gel.
Git git.
Sese giden. Yusuf buradalar.
Bana sıkıyor bir yerden.
Watch out!
Gördüm. Taşta ikisi de.
Dur dur beni çıkarma istersen helal.
Birini aldım taştaki. Ben de gelsene.
Ben istiyorum beni çıkamaz daha.
Sizin sırası mı?
Motor da.
Önümdeki evde Yusuf.
Yuh! Beni gel beni gel beni gel.
Bir daha var. Gelemem.
Ben sana geliyorum.
Ne oldum lan, bir kör oldum. yirmi mermi hadi bakalım.
Bana gelebilir misin?
Bunlar çok kişi, ağzıma sıçacak, gelemem.
Sis falan yok mu sen? Adamsın.
Bir kişi.
Alırsın. Adamsın be.
Aldım.
Koş koş koş.
Geliyorum. Bunlar başkasına sıkıyordu bu arada.
Adamsın Erkan. İleride fark ettim sis var.
White be. Dörtte ise bir attım.
Orayı orayı korsun bir ve dört diye.
yedi kilo oldu bende.
Evet arkadaşlar. Botları bir ve dört at.
Arkaya dikkat edin. Onlar birine sıkıyordu. Evet. O adam bana sıkmaya çalıştı. üç beş beş altı alayım yeter. Çılgın ya, M dört deniyor adam. Nerede o adam?
Çok vurdum da. Ama
üç x var mı ya? Nerede adam?
orada bilmiyorum bir dakika. Çomak lazım bana.
Güzel bir P S telefonda oyuncum var ya. Yargı dağıtırım ben. Ya o tepede o zaman bunlar ya.
A G üç X.
Marked an enemy's death crate.
Hemen.
Aldın mı? Tek miydi?
Badem birini. Bilmiyorum.
Nerede adam? İşaret at. Nerede baydın?
Burada lan.
Ha. Bak adamları böyle bitirirsen başkaları da seni bitirir.
Ar kullanayım şöyle bir. Gözüm şenlensin.
Kullan. Şu altı x alayım ben. Bir tane daha M dört alayım. Evet be, loot'a doyduk.
Bir şurada canavar kamyon var.
üçü alalım. Bunu alalım.
Kaç kilo var?
yedi var bende.
Bende de bir altı var. Ben adam var bana.
Güzel. Nerede? Yusuf alırsın. Ağaç dibi.
Watch out!
Uzaktan bir beni deniyor Yusuf. Smoke'la koru bir şeyler yap. Seri. Hadi geldim geldim. Tut beni.
Normalde böyle etmem lazım. İşte önüne geçmem lazım.
Önce loot. <laughs>
Alana topuk. Hemen şuradaki.
Adam bak arkadaşını az önce bitirdi. Şey yapalım, alana gidelim.
Ben
Ben canını toplayayım. Avu aldın mı sen alem mi? Hatta boş ver avu. Yürü alana.
hadi. Bu alan affetmiyor.
Ha, araba mı?
Bin mi?
Al beni de. Binemedim lan, yavaş.
Lan bin. Beni al.
Yürü yürü.
Bin.
Ya. Binmiyor ha. Ölmedin. Evde sal da bir canımızı toplayalım.
Alana gireyim ben.
Allah'ın da nerede canını toplayacaksın? Taşta sal. Birini gördün mü? Görmüşüm.
Lan yavaş.
Arabadan uzak dur.
Ee,
Birinin canı bayağı az. Gösteremez şu an.
Erkan sağ. Sen sakın gösterme. Nerede o bot?
Dayanamayıp gösterdim ve geberdim. <laughs> Bana gelsene. Canları az hem onlar. Raşlamazlar şu an.
Nerede onlar?
Bana gel, bana gel. Önümdeki taşta.
Nerede?
O ağaç arkası taşta. Öleceğim herhalde ben. Silah bırak bana koş.
Nerede bunlar?
Önümdeki taşta diyorum, ne anlıyor? Hadi. Tut. Yusuf bak yana geç, dikkat et.
Watch out!
Hadi. Denk. Cover'ını al. Evde la.
Bunlar kaç kişi anlamadım ben ya.
Ben şöyle bir
Smoke'la da açık bir rahatlayayım.
bomba bomba.
Attı alsa. Navi'yi savunuyor. Hadi göstersene bir. Göstermiyor Allah.
Nerede duydum bomba. Biri baygın. Dur smoke yiyeyim de. Önümü geçeyim. Şu taşa geçelim.
Hangi taşa? Tamam. Alana gitmek bu. He o taşa tamam gel. Yusuf alan dışına edeceğiz ever açtı mı?
Başlayacağız.
Birini bayabilsek iyiydi ya.
Hı, hı, hı. Yandım yandım yandım. Dur dur dur. Bayılma bayılma.
Bekle Yusuf, can yapıyorum. Vallahi şey korudum. Adam yanımdan geçti, görmedi kör. Nerede bu? Yanımda ayak sesi var. E, yatmış.
Allah. Uzakta bir, bir, bir uzakta var.
Tamam o da açtı o herhalde.
sekiz kill.
Güzel.
Yargı. Kar döneceğim ona.
Kardeli de bomba falan lan saat. Ben bir enerjimi fulleyim.
Hangi nerede?
Önümüzdeki taştadır herhalde. Başka yerde olamaz. İyi bura atamadı adam. Orada değil Yusuf. Alan dışı herhalde o. Ha, iyi. Arkadaşlar maçımız da bu kadardı.
Hadi Allah abi.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenin. Yusuf her zaman gibi M V P oldu tabi. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
İyi seyirler.
Bay bay.